Hepinize merhaba. Sizi bugün böyle mikrofonu takmadık. Hepinize merhaba. Bugün sizi balonlarla karşıladım. Peki neden? Bunların üzerinde iki doğdum falan yazıyor ama bugün benim doğum günüm değil. Neden sizi balonlarla karşılamayı tercih ettim peki? Çünkü bugünkü konumuz gazlar olacak. Peki gazların özelliklerinden bahsederken bizim aklımızda canlandırabileceğimiz en iyi materyal ne olabilir? Tabii ki de balonlar. İşte bu yüzden bunlarla karşılamak istedim size. Hem sizler için de benim için de bir farklılık olsun diye. Yeri gelecek bunlarla ilgili de e, çeşitli gösterimler yapacağız zaten video içerisinde. Şimdi ikisi birden benim elime fazla geliyor. Ben şu mavi olanın rengini daha çok sevdiğim için bunu böyle gönderiyorum. Bununla devam edeceğiz konumuza. Peki ikinci ünitemiz olan gazlarda bugün neleri konuşacağız? Biliyorsunuz gazlar tanecikler arası en geniş boşluklara sahip olan hali maddelerin. Peki bunların genel özelliklerini konuşabilmemiz için öncelikle şunu bilmemiz lazım. Gazların davranışlarını etkileyen özellikler fiziksel özellikleridir. Peki bu özellikler nelermiş? Şimdi buraya zaten yazdım. Bu tür sözel konuları ben anlatırken de buradan takip edebilin diye aynı zamanda tahtaya da yazıyorum. Hem de bu bizim hızlı olmamızı sağlıyor. Şimdi bu videoda biz gazların özelliklerini ve gazların betimlenmesinde kullanılan tabirleri, işte mesela basınçtır, moldür, sıcaklıktır, bunları göreceğiz. Bunun arkasındaki videodaysa e, bu hani e, çeşitli yasalar vardı biliyorsunuz. Bunları grafikleriyle beraber göreceğiz. Fen Lisesi kitabında inceledim, Anadolu Lisesi'nin kitabında inceledim. Ve ikisinden size bir mix yaptım. Yani fen liseleri de geri kalmayacak. Anadolu liseleri de hop bir dakika bu konu bize ağır gelir demeyecek. Zaten hepsini biliyor olmanız gerekiyor bana göre. Çok güzel bir karışımla bu videoyu toparlayacağımızı düşünüyorum. Eğer bu videoyu izlediğinizde gaz yasaları videosu da eğer yüklenmiş olursa, çünkü önce bunu koymayı planlıyorum. Arkasından diğerinin montajı konması derken belki arada bir gün fark olabilir diye söylüyorum. Eğer bu video yüklenmişse, yani diğer videoda yüklenmişse lütfen bunların ikisini ard arda izleyin. Aslında ikisini beraber çekmeyi düşünüyordum ama bu şekilde videolarımız uzun oluyor diye e, ayrı ayrı çekmenin daha sizler için uygun olacağını düşündüm. Öyleyse devam edelim şimdi. Gazların genel özelliklerini bir konuşalım. Maddenin en düzensiz halidir. Neden? Çünkü tanecikler arasındaki boşluklar oldukça fazla. Tanecikler arası çekim kuvveti az çünkü bu sebeple boşluklar daha fazla. Peki kime göre az? Tabii ki katılara ve sıvılara göre daha az. E zaten tanecikler arası çekim kuvveti azsa bu e, moleküller arasındaki mesafe de uzaktır. Dolayısıyla hacim yüksektir. Dolayısıyla da yoğunluk düşüktür diye bir çıkarım da yapabiliriz buradan. Gaz molekülleri birbirinden bağımsız hareket eder dedik. Evet, gayet free takılıyor herkes burada. Mesela katılarda daha disiplinli bir durum söz konusuyken gazlarda biri bu tarafa giderken öbürü bu tarafa doğru hareket edebilir. Ama katılarda ne oluyor? Biri buraya gidiyorsa diğerleri de oraya doğru gidiyor diye hayal edebiliriz. Saydam ve çoğunlukla renksizdir. Evet, zaten gaz dediğimizde gözümüzün önüne böyle çoğunlukla hani bir tamam gaz gözümüzün önüne getirebilmemiz için saydam olmaması gerekir ama hepimiz bu maddenin ne söylemek istediğini aslında biliyoruz. Şimdi sıkıştırılabilirler. Neden? Çünkü tanecikler arasındaki boşluk çok fazla.
Şimdi mesela bizim elimizdeki balonumuzun hacmi bu ama bakın gördüğünüz gibi şu an her ne kadar ben bunun patlamasından korksam ve bu sebeple çok fazla sıkıştıramasam da hepimiz biliyoruz ki mesela pistonlarda da bunların sıkıştırılabildiğini gördük biz. Aynı şekilde bakın balona da mesela bu tür sıkıştırmalar yapabiliyorum. Hatta bunun şişmesinde bana yardımcı olan şu pompayı elime alacak olursam mesela bunu açtığımızı düşünelim şimdi. Ve ben bunun içerisine gaz doldurmuş oldum şuradaki uçtan. Şimdi ben bunun ucunu kapattığımda bakın bir miktar buradan itme yapabiliyorum. Şu an buradan gerçekten hava çıkmıyor. Bundan fazla da itemiyorum zaten. Şurada tekrar gösteriyorum. Bu şekilde içerideki gazı sıkıştırabildim. Çok güzel bir örnek oldu bence bu. Bunu tekrar yerine kaldırıyorum şimdi. Ee, balonumu alayım ben buradan. Sıkıştırılabilir dedik. Peki e, düşük sıcaklık ve yüksek basınçta sıvılaşır. Zaten bunlardan hangisi yüksekti, hangisi düşüktü diye bir e, karıştırır mıyım hocam diye takılanlara özellikle şurada uyarmak istiyorum. Şimdi benim e, gazdan sıvıya doğru geçişte ne olacak? Hacmim küçülecek değil mi? Hacmi küçültebilmem için benim buna bir basınç uygulamam gerekiyor. O zaman demek ki basıncım yüksek olacak. Yani çok fazla basınç uygulayacağım. Yüksek olan basınçsa düşük sıcaklık. Şimdi e, sıvıdan gaza geçişte sıcaklığı artırıyor muydum? Evet, o zaman gazdan sıvıya geçişte de sıcaklığı düşürmem lazım, soğutmam lazım gibi düşünebiliriz. Bunu da böylece karıştırmamış olursunuz hangisi düşüktü, hangisi yüksekti diye. Birbirleriyle her oranda karışabilirler. Evet, biz mesela bu odanın içerisinde birçok gaz mevcut. Kirli havalarda özellikle mesela düşünün birçok gaz karışımı mevcut. Bunların belli bir oranı var mı? Yok. Bileşik değil bunlar çünkü karışımları oluştururlar. İstediğimiz oranda da karıştırabiliyoruz. Gaz molekülleri titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapar dedik. Bu üç hareketi birden yapabilen, en kabiliyetli yapabilen en azından gaz molekülleri. Çünkü katılar çok sıkışık olduğu için aynı yani bu hareketlerin üçünü birden yapmakta zorlanıyorlar. Yine sıvılar da gazlara göre daha sıkışık. Ama gazlarda bu titreşim, yani moleküller olduğu yerde böyle hem titreşiyor hem yanındakini böyle ittirecek şekilde öteleme yapıyor hem de kendi etrafında böyle bir dönüş sağlıyor. Gayet rahat hareket edebiliyorlar yani. Bulundukları kabın şeklini ve hacmini alırlar dedik. Şimdi ben bu balonu patlattığımı düşünelim. Tabii ki de böyle bir şey yapmayacağım. Kimse heyecanlanmasın boş yere. Bunu patlattığımda bunun içerisindeki gaz şu an bulunduğumuz odayı kaplayacak şekilde, miktarındaki artıştan bahsetmiyoruz ama burada. Şu anda mesela şu uçtaki şu uçtaki gaz molekülü şu köşeye gidecekken bu bu köşeye gidecek. Bunlar bu odaya eşit bir şekilde dağılacaklar. Dolayısıyla hem bu odanın şeklini hem de bu odanın hacmini alacaklar diye söyleyebiliriz. Genleşme ayırt edici bir özellik değil. Aynı miktardaki gazı yine patlatma örneğinden devam edelim biz. Patlattığımızda bu oda ne kadar büyükse bu gaz molekülleri de işte o derece yayılabilecek duruma gelecekler. İşte bu yüzden biz belli bir ölçüt diyemeyiz. Yani Oda kutu şeklinde olsaydı bunun bir, bunu bir kutu içerisinde patlatsaydım o kadar olurdu ama odada olunca yok kutu kadar yayılır yine diyemiyoruz. Ortam ne kadar büyükse gaz molekülleri de o şekilde yayıldığı için bir genleşme katsayısından söz edemiyorum bunda. Kafasına göre yani tamamen. Son olarak gaz moleküllerinin çarpışması esnektir diyoruz. Nasıl? Şimdi bunların belirli bir hızları var. Bir araya geldiklerinde, aman öbür balon çok uzağa gitmiş. Çarpıştıkları zaman bunlar böyle yön değiştirecek şekilde hareket ediyor. Yani bir sıkıntı yaratmıyor bunlar. Dolayısıyla bizim ortalama hızımız değişmiyor. Tüm bu gaz moleküllerinin tamamındaki ortalama hızımız değişmiyor. Çarpışmanın esnek olması demek hem yön olarak hem hız olarak bize e, ortalama hız olarak bir şey anlatıyor burada. Hız ve yön değişse de toplam kinetik enerji bu sebeple korunuyor. Kinetik enerji biliyorsunuz zaten hıza bağlı bir e, enerji türü. O yüzden de ortalaması değişmediği için ortalama kinetik enerjinin de biz değişmediğini bileceğiz. Şimdi şu gazları tabir etmekte kullandığımız, anlamakta kullandığımız terimlere geçelim. Gazları betimlemede kullandığımız dört tane özelliğimiz var. Bunu da yine Anadolu liseleri ve fen liseleri için birleştirdim. Zaten bir sonraki gaz yasalarında bunların birbirleriyle olan ilişkilerini inceleyeceğiz sizle. Hangi özelliklermiş bunlar? Basınç, hacim, sıcaklık ve mol kavramlarını inceleyeceğiz. Hangisiyle başlayalım? Basınçla. Şimdi basınç P ile gösterilen bunların içerisinde. Ne demek? Birim yüzeye uygulanan kuvvet olarak geçiyor. Peki gazlar bulundukları kabın her yerine eşit basınç uyguluyor diyor. Aslında insan bunu düşününce biraz böyle e, tedirgin oluyor. Sanki gazlar da diğer maddeler gibi kabın tabanına daha fazla basınç yaparmış gibi düşünüyor ama gazlar o kadar e, serbest hareket ediyorlar ki inanın yukarıya da aynı basıncı yapıyor, aşağıya da aynı basıncı yapıyor. Yani burada yer çekiminin ekstra bir e, işte basınca katkısı olduğunu düşünmeyin sakın. Gaz basıncı birim hacimdeki taneciğin hangi özelliklerine bağlıymış? Hızına, sayısına ve bunların çarpışma sayısına. Şimdi çarpışma sayısı ne kadar fazla olursa bunların da o kabın yüzeyine çarpmaları o kadar fazla olacaktır. Basınç artacaktır. Yine aynı şekilde hızları ne kadar fazla olursa o kadar hızlı yine çarpışacaklardır ve çarpışma sayısı da artacaktır. E, sayıları ne kadar çok olursa daha sıkışık bir ortamda bulunduklarından yine, yani bunların üçü aslında birbirine etkiliyor. Hızı, sayısı ve çarpışma sayısı ne kadar fazla olursa basıncı da bu kadar yüksek olacakmış gazların. Şimdi bu gazların basıncını biz kapalı ortamda ve açık ortamda diye iki çeşitte değerlendireceğiz. İlk olarak kapalı kaplarda e, bu gaz basıncını neyle ölçüyoruz? Şuraya koyduğum bir alet olan manometre ile ölçüyoruz biz. Ama açık havada, açık havadaki gaz basıncını da yine buna benzeyen bir alet olan barometre ile ölçüyoruz biz. Peki bu barometredeki açık hava basıncının E, açık hava basıncı demeyelim de biz buna artık. Atmosferdeki gazların uyguladığı basınca atmosfer basıncı diyelim biz. Bu atmosfer basıncını biz P sıfır ile gösteriyoruz. Yani referans noktamız aslında bizim P sıfır olacak. Ve bunu barometre ile ölçüyormuşuz. Şimdi deniz seviyesinde yapılan bir ölçümde bu atmosfer basıncının bir A T M olduğunu, A T M de zaten atmosferden geliyor, bir A T M olduğunu bulmuşlar. Kim bulmuş bunu peki? Bizim Torricelli babamız bulmuş. Basınç birimleri kısmında önce Torricelli'yi anlatmamız gerekiyor. Torricelli ne yapıyor? Şuraya o deneyin şöyle bir görselini bırakıyorum bak şu anda. Deney derken bile hani gözünüzde canlandırın diye anlatıyorum. Eline bir metrelik bir cam tüp alıyor. Bunun içerisini civayla dolduruyor. Sonra eline aşağıdaki gördüğünüz kaptan alıyor bir tane. Bunu da dolduruyor civayla. Sonrasında bu civa dolu cam tüpü full ağzına kadar dolduruyor ama burada gördüğünüz gibi değil. Alıyor, ne yapıyor? Ters çevirip bu deniz seviyesinde yapıyor bu deneylerini. Lütfen buna dikkat edelim. Bir de sıfır santigrat derecede olduğunu da unutmayalım lütfen. Ne yapıyor? Bunu çeviriyor. Bu e, civa dolu kabın içerisine sokuyor. E, civa dolu kabın içerisine soktuktan sonra elini çıkardığında artık tabii ki herhalde elini sokmuştur civanın içine. Yani düşününce insan bu civayla nasıl bu kadar uğraştı bu adam? Civa çok zararlı değil mi diyor ama işte bilim uğrunda yapılan çalışmalar bunlar. E, elini civanın tıpasından çektikten sonra şu yukarıdaki boşluğu görüyorsunuz. İşte orada bir boşluk oluştuğunu görüyor. Elindeki tüpün üzerinde muhtemelen zaten milimetreleri yazıyordur veya o sırada ölçebildiyse bilmiyorum. Ölçüyor. yetmiş altı santimetreden sonra civa olmadığını görüyor. Yani yetmiş altı santimlik kısmında civa olduğunu görüyor. Dolayısıyla diyor ki deniz seviyesinde yapılan bu deneyde açık hava basıncının yetmiş altı santimetre civa veya yedi yüz altmış milimetre civa olduğu tespit edilmiştir diyor. Buradaki her bir milimetre civaya karşılık kendi adını vermiş adam. bir milimetre civa demeyin de bir tor deyin diyor. Torricelli'nin tor diye kısaltmasını bu birimle aynı kullanıyoruz. Her bir milimetre civaya karşılık bir tor da diyebiliriz kısaca. Yani aynı birime denk gelmiş oldu. Nasıl işliyor? Yani yukarıdaki şu açıklıkta gördüğünüz gibi buradan açık hava bastırıyor. Buradan civa bastırıyor camın içinden. Bu ikisi bir noktada dengeleniyor. Ne zaman? İç basınç dış, dış basınca eşit olduğunda, yani açık hava basıncına eşit olduğunda. Nerede eşit olmuş? yetmiş altı santimetrede eşit olmuş. Peki bir de şunu söyleyelim şu birimleri tekrar geçmeden. E bu adam nerede? Deniz seviyesinde. Muhtemelen deniz kenarında diyelim. Neden su kullanmıyor? Bu kadar bolluğun içerisinde bu adamın zoru ne de civayla uğraşıyor sizce? Aranızda bunun cevabını bilenler olacaktır mutlaka ama ben yine de açıklayayım. Öncelikle civa tabii ki su gibi akışkan bir e, nesne, bir madde diyelim hatta. Böyle bir madde. E, kaynama noktası oldukça yüksek. Bu yani suya göre yüksek. Bu sebeple uçuculuğu düşük. Yani kolay buharlaşmayacak o ortamda. Buhar basıncı da yine düşük olacak. Ekstra faktörleri çok fazla göz önünde bulundurmamız gerekmeyecek. Açık hava basıncıyla maddenin basıncını sadece değerlendiriyor olacağız.
Ama bunlardan en önemlisi arkadaşlar civanın yoğunluğu suyun yoğunluğundan kat kat fazla. on üç nokta altı hatta civanın yoğunluğu on üç nokta altı katı suyunkinin. E bu durumda yoğunluğu bunun bu kadar yüksekse hacmi az demektir. Bu adam bu deneyi bir metrelik bir e, cam tüple yapabiliyorsa bu civa sayesinde. Eğer su kullansaydı eline en az on beş metrelik bir boru alması gerekecekti. Bunu fen liseleri bilir aslında. Yani onların bilmesi gerekiyor. Biz basıncı neyle ölçüyoruz? P bizim gösterimimiz ama H çarpı D çarpı G diye bir faktörümüz var burada. H bizim işte sıvı yüksekliğimiz, D kullandığımız sıvının yoğunluğu, G de bizim yer çekimi etkimiz. İşte bakın bu noktada bu H seviyesini mümkün olduğunca düşük tutabilmemiz için bizim yoğunluğumuzu yüksek tutmamız lazım ki şu P değerini e, sabit tutabilelim diye düşünelim. İşte en önemli sebebi dediğim gibi malzemeden kazanmak. Yani daha kısa bir boruyla bu işi halledebilmeye çalışmış Torricelli. Sonuç olarak size bu basınç birimleriyle ilgili nasıl soru gelir? Bunların birbirlerine dönüşümlerinden gelir tabii ki. bir A T M yedi yüz altmış milimetre civa ya da yedi yüz altmış tor demiştik. yetmiş altı santimetre civa demiştik. Bunların işte bir buçuk A T M ne kadardır o zaman diye gelir. Oran orantı veya yedi yüz altmış milimetre civa kaç santimetre civadır diye gelir. Bunlarla ilgili ünite sonunda zaten biz dönüştürmelerimizi yaparız. Çünkü bu kısım işin biraz daha matematiğine kalıyor ama aşağıya bıraktığım notlarda bunlarla ilgili birkaç dönüşüm örneğini görebilirsiniz. Mantalitesi bu şekilde. Şimdi biz diğer özelliklerimizle devam edelim. Diğer özelliklerimizden konuşalım. İkinci özelliğimiz de hacim. Hacim neyle gösteriliyor? V harfiyle gösteriliyor. Gazların hacmi sıcaklık ve basınçlarına bağlı aslında. Basınç arttıkça hacim azalıyor. Az önceki balon örneğimizde de gördüğümüz gibi basıncı ne kadar arttırırsak içerideki hacim o derece azalıyor. Sıcaklıkla da doğru orantılı. Yani sıcaklık arttıkça tabii ki daha fazla hareket, daha fazla etrafa açılması, e, açılma isteği olacağı için sıcaklık arttıkça hacmin arttığını söyleyebiliriz. Peki genel olarak gazların hacmi nasıl ölçülüyor? Bulundukları kap neyse, onların onun hacmi neyse gazların hacmi de bu kabul ediliyor. Birimini biz litre veya metreküp şeklinde gösteriyoruz. O artık duruma göre bahsedilen bir şey. Peki bir litre neye tekabül ediyor metreküp anlamında? bir litre bir desimetre küpe eşit. Biz bunun bir desimetre küp olduğunu bilerek bunu metreküpe çevirdiğimizde on üzeri eksi üç metreküp olduğunu biliriz. Şimdi e, matematik kısmına çok fazla girmek istemiyorum ama pratik bir şeyler biliyorsam size de aktarmak istiyorum. Bu birim dönüşümlerinde sıkıntı yaşayan arkadaşlar varsa bunu bana benim babam öğretmişti ben ilkokuldayken. Biz onunla hep böyle çalışırdık bir hafta öncesinden konulara ki işte ben sınıfta gözde öğrenci olayım diye böyle. E, onu da buradan sevgilerimi gönderiyorum.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir merdiven çizelim biz. Şöyle bir merdivenimiz olsun. Şimdi ben atıyorum bir bir anlatacağım. Metrenin desimetreye dönüşümünden anlatacağım. Sonra zaten siz bunları anlayacaksınız. Şimdi ben şuraya bin metreküp, bin metre yazayım. Metre üzerinden gideceğiz dedim ya. Şimdi şu bizim bireyimiz, şu bir olan bireyimiz. Bu arkasındaki sıfır da bunun patatesleri. Yani ilkokul seviyesinde anlatıyormuşum gibi düşünebilirsiniz ama gerçekten bunları karıştıranlar olduğunu bildiğim için faydalı olmaya çalışıyorum. Bu bizim sırtımızdaki patateslerimiz. Şimdi biz yukarı doğru çıktıkça bu patatesler bize, yani yukarı çıkmak daha zor olacaktır patateslerle. Her bir basamakta bir patatesi çuvalımızdan atıyoruz. Yukarıya doğru çıkarken ama tabii ki birimleri artık biliyor olmanız lazım. Mesela şuranın işte dekametre, hektometre, kilometre olduğunu, aşağıya doğru da desimetre, santimetre, milimetre şeklinde devam edeceğimizi artık oraları biliyorsunuz ama birim nasıl dönüşüyor? Yukarıya doğru bir patatesimi attım. İşte yüz e, dekametre oldu. Sonra bir patates daha attım, on hektometre oldu. Bir patates daha attım, bir kilometre oldu. Ama aşağıya inmek kolay olacağı için her bir basamakta bu sefer sırtıma yeni bir patates alabilirmişim gibi düşünüyorum. O yüzden burası da işte yine sırtına bir sıfır eklediğimizde on bin desimetre, yüz bin santimetre ve bir milyon milimetre olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu bir bir dönüşümlerde. Peki ikili yani on üzeri eksi ikilerde metrekarelerde bu dönüşüm nasıl oluyor? Bu sefer patatesleri iki iki atıp iki iki alıyoruz. E, peki metreküplü dönüşümlerde yani üzerinde üç olanlarda bu sefer her bir basamakta bir patates değil de üç patates atıyoruz. Yani şöyle düşünün. bir metre bir basamak aşağıya indiğimizde bu sefer üç patates daha alacağız. Burada da neyi gördük zaten? bir desimetre küp üç tane patates birden atmış. Ama bunun arkasında olmayınca tabii ne yapıyoruz? on üzeri eksi üçlere çeviriyoruz bunu artık. Metreküp şeklinde bu üstteki sayılarla kaç tane patates atacağınıza karar verebilirsiniz. Böyle bir püf noktası olmuş olsun bize. Peki sıcaklık kavramına geçelim biz artık. Gaz taneciklerinin ortalama kinetik enerjisi neyle ilişkili? Sıcaklıkla ilişkili. Az önce bir de şeyi görmüştük hatırlarsanız. Hızı görmüştük ortalama kinetik enerjisinden bahsederken. Hız ve sıcaklıkla ilişkili olduğu için biz bu sefer sıcaklık terimini göreceğiz. Ama hangi sıcaklıkla ilişkili? Mutlak sıcaklıkla ilişkili. Mutlak sıcaklık dediğimiz bizim bugüne kadar ölçülebilmiş en düşük sıcaklığımız. Bu sıcaklığı da biz eksi iki yüz yetmiş üç nokta on beş santigrat derece olarak ölçebilmişiz. Ama bunu böyle söylemek yerine işte o mutlak sıfır noktasını sıfır Kelvin demişiz biz. Her seferinde eksi iki yüz yetmiş üç santigrat derece demek yerine buraya sıfır Kelvin demişiz. Ve bu mutlak sıcaklığımızın ibaresi de bizim K harfiyle gösteriliyor. Kelvin'in K'siyle işlem yapacağız. Bu tür gaz işlemlerinin hepsinde biz bu Kelvin ifadesini kullanacağız. Santigrat derece görürsek de Kelvin'e dönüştüreceğiz. Yine söylediğim gibi Kelvin santigrat derecenin üzerine iki yüz yetmiş üç eklenerek bulunan bir sıcaklık. Yine burayla ilgili de size dönüşümler gelecektir. Bunu zaten gaz yasaları kısmında da göreceğiz. Soru çözerken de göreceğiz. İşte size sıcaklık olarak santigrat derece verecek. Mesela on beş santigrat derecede bulunan bir gazla vesaire vesaire diye devam edecek.
Bu noktada bizim bunu Kelvin'e çevirmemiz gerektiğini unutmamamız gerekiyor. Ama işlem kolaylığı olarak biz iki yüz yetmiş üç nokta on beşi değil de sadece iki yüz yetmiş üçü kullanacağız muhtemelen. Ama size bunu ösym sınavlarında falan veya yazılılarınızda hocalarınız parantez içinde verir. İşte nasıl ki pi'yi üç alabilirsiniz muhabbeti varsa Kelvin'de iki yüz yetmiş üç değerlendirebiliriz diye özellikle sizleri uyarabilirler. Son konuşacağımızsa mol sayısı, yani madde miktarı da gazlar için önemli bir etken. Dolayısıyla basınç ve hacim e, madde miktarıyla doğru orantılıdır diyebiliriz biz. Peki nasıl hocam? Biz basıncı ve hacmi artırdığımızda ortama herhangi bir madde eklemediğimiz sürece bu, bu miktar nasıl artıyor olabilir diyecek olursanız da, ki diyeceğinize inanıyorum. Şimdi bizim mol sayımızın birimi, daha doğrusu nasıl hesaplıyorduk biz bunu? M bölü M A ifadesinden hesaplıyorduk. Peki buradaki M neydi? Kütleydi. Bu M nereden geliyor? D çarpı V değil mi? D eşittir M bölü V'den M'i çekersek D çarpı V. Şimdi eğer bizim ortamımızın hacmi artarsa dolayısıyla bunun kütlesi de artmaz mı? Evet artar. E burada kütle artarsa bizim mol sayımız artmaz mı? Bu da artar. İşte bu şekilde bir artışa sebep oluyor mol sayısındaki hacimle e, ilişkisini açıklayacak olursak. Bu şekilde değişimleri takip edebiliriz. Şimdi biz bunların birbirleriyle kombinasyonları üzerinden gaz yasaları yapmışız. Yani biz yapmadık da tabii ki bilim insanları yapmış. İleri, bundan bir sonraki videoda da biz bu gaz yasalarını göreceğiz. Şimdi bu videoyu siz gazlara genel bir giriş gibi değerlendirin. İşte şimdi bunların ilişkileri bakalım gazların davranışlarını nasıl etkiliyormuş. Gaz yasaları videosunda görüşmek üzere. Videonun ders P D F'ini lütfen aşağıdan indirmeyi unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.